Sedat Peker'den Sivas katliamı paylaşımı. Bildiklerimi anlatacağım. Sedat Peker Twitter'dan yaptığı paylaşımda, video çekmeye başladığında, Sivas katliamına dair bildiklerini ve şahit olduklarını anlatacağını söyledi. Ülkücü mafya Sedat Peker, Deli Çavuş adlı Twitter hesabı üzerinden yaptığı paylaşımda Sivas katliamına dair bildiklerini anlatacağını söyledi. Peker yaptığı paylaşımda gazeteci Cüneyt Özdemir'in katliama ilişkin yayınlamadıklarını söylediği görüntüler ile kendisinin anlattıkları yan yana getirilince katliamın nasıl yapıldığının anlaşılacağını öne sürdü. Peker, cezaevindekinlerin çoğu gerçek suçlu değildir. Gerçek suçlular ise ne yargılandılar, ne de bilindiler, ifadelerini kullandı. Peker'in paylaşımları şöyle. Bazı Alevi kardeşlerim Madımak katliamı ile ilgili paylaşım yapmadığım için bana gönül koymuşlar. Bulunduğum yerde biraz sıkıntılar var, o yüzden paylaşım yapamadım. Video çekmeye başladığımda namus sözüm olsun, bu konuda bildiklerimin, şahit olduklarımın hepsini anlatacağım. Madımak katliamı bu milletin bağrına vurulan en büyük hançerdi. Sayın Cüneyt Özdemir katliamdan önce görevlilerin oradan çekilirkenki görüntülerini yayınlamadık demişti ya, benim anlatacaklarımla o görüntüleri yan yana getirdiğinizde, bu kalleş olayın nasıl yapıldığını zannederim ki toplum olarak anlayacağız. Orada vefat eden Alevi canların hepsi bence şehittir. Cezaevindekinlerin çoğu gerçek suçlu değildir. Gerçek suçlular ise ne yargılandılar, ne de bilindiler. Söz namus.